Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında patates yapacağım. Malzemelerimi size göstermek istiyorum öncelikle. 1 kilo patatesim var. 1 çay bardağı yoğurdum var. 1 çay bardağı sütüm var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. 2 yemek kaşığı unum var. 2 tatlı kaşığı tuzum var. Ve bir tane de kabartma tozum var. Bir de üzeri için kaşarım var. Patateslerimi ince bir şekilde doğruyorum. Şöyle ortadan ikiye böldüm böyle. Çok böyle ince olması gerekiyor. Bu şekilde olması gerekiyor patateslerimin. Patateslerimi gördüğünüz gibi bu şekilde doğradım. Şimdi sosumu hazırlıyorum. Sütümü koyuyorum. Bu da kabartma tozu. Patatesimi büyük kaba aldım. Daha rahat karıştırmak için sosumu üzerine döküyorum. Karıştırıyorum şimdi. Karabiber de koyabilirsiniz. Ben koymadım. Evet, borcamıma koyuyorum şimdi patatesimi. Kaşarını üzerine piştikten sonra koyuyorum. Rendelenmiş kaşar olabilir. Evet, şimdi fırınımı alıyorum. Fırınımı daha önce ısıtmıştım. 200 derecede pişireceğim. Yarım saat pişme süresi. Kaşarını koymak için fırından çıkardım. Kaşarını koyuyorum. Tekrar fırına koyacağım.
Ben kaşarlarım böyle vardı. Rendelemedim. Bu şekilde koyacağım ama hepsini koymayacağım. Çocuklar sevmediği için az koyuyorum. Siz rendeleyip üzerine serpebilirsiniz. Şimdi tekrar fırına koyuyorum. Evet arkadaşlar, patatesim pişti. Şimdi çıkardım. Yiyenlere afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Desteklerinizi bekliyorum.